Öy! Oturuyorum ben tek başıma burada. Şimdi yani bunu herkes görsün mü bunu yani şimdi? Kimse görmesin benim oturduğumu tek başıma. Veya herhangi bir insanın oturduğunu tek başına kimse görmesin. Nerede olduğunu, ne yaptığını bilmesin insan da. E biliyor. İyi mi oluyor? Şık mı oluyor yani? Güzel mi oluyor? Ne oluyor? Yemek yersin, lap paylaşırsın. Sevgili yaparsın, lap paylaşırsın. Uşak'a gidersin, lap paylaşırsın. İzmir'e gidersin, lap paylaşırsın. Ne oluyor yani? Git İzmir'e. Verim ben de buradan. Kaç para İzmir? 20 lira, 25 lira. Çıkarım, veririm, giderim, gezerim, yerim, içerim, tekrar gelirim. Yatarım evime yani. Bu ne oluyor yani? Bu nedir bu ya? Ahmet oradaymış, Mehmet buradaymış. Ben de seni çok merak ediyordum yani. Hasan orada, aman ha bak Hasan, Hasan İzmir'de yani bak aman ha bak dikkat edem. Ayağımızı denk alam, ona göre hareket edem yani. Mehmet veya İstanbul'da aman ha bak Mehmet İstanbul'da, Allah muhafaza yani bak bir şeyler olabilir yani. Oluyor mu yani şimdi? Kalıyor mu bir ekstrası kalıyor mu yani? Bir özeli kalıyor mu? Oturuyoruz burada bak. Ne güzel. Sağa sola bakıyorum. Neredeyim ben? Bilen var mı şimdi? Ben söylemedikten sonra kim bilecek? Kimse bilemez. Var mı gereği? Yok. Yok kardeşim. Ben Hacı Ahmet'ladayım, Kılmanlı'dayım, Dağardı'ndayım, Uşak'tayım, İzmir'deyim, Manisa'dayım. Çok mu alakadar ediyor yani siz? Zaten millet işinde gücünde, kimse kimseyi görmüyor ya. Herkes kendi ortamında. Ne gereği var bunların ya? Ne gereği var yani? Vallahi ortalığın çıvkı çıkmış yani usta. İnceden vallahi bak böyle. Ti. Çok güzel, devam edin. Devam edin abi. Bak şimdi ben sağıma soluma bakacağım bak insan var mı diye bak.
Allah muhafaza, yok. İnsan yok. İnsan yok yani. Hayvan olsun olmasın önemli değil. Kuş, tavşan, tilki, domuz olsun olmasın önemli değil. Ama insan yok yani. İnsan tehlike abi. Tehlike abi. İnsan tehlike. İnsan oldu mu tehlike. Görüver aman ha. Ben şimdi yukarıdayım. Aman ha. Görüverler bir de. Başımıza iş açmayalım. Allah muhafaza. Bir sigara yakacağım şimdi ben inceden. Sigara yaktım kimse görür mü ya? Görmez değil mi? Şunu da saklayayım. Sarma içiyorum abi. Sarma içiyorum. Marlboro içmiyorum ben. Sarma içiyorum. Paketimin parasını veriversiniz ha. Ya da arabamın parasını veriversiniz. Tofaş'a biniyorum ben, Şahin. Jant aldım. Çelik jant. Masraf ettim arabaya inceden. Arkaya da yazdım inceden. Bunları kimse görmesin ha. Aman ha bak. Allah muhafaza. Şuradan da yoldan geçiyorlar. Allah'tan beni görmüyorlar yani. Şöyle iyiyim.